Yoksa geri kalanda çok bir şey yok.
Geleyim mi yenge?
Tamam.
Yenge şunu al yenge. Yenge dur şurayı bitireyim be.
Ya şu tarafa
Aha.
Kastamonu Merkez Eymür Köyü'nde üretim yapmaktayız. Atalarımızdan kalan bu topraklarda daha önceden arpa ve buğday üretimi yapılmaktaydı. Pandemi döneminde boş vaktimiz çoktu. Araştırdık, katma değer ürün olarak çilek ekiminde bulunduk. Daha sonrasında ahududu ve böğürtlen üretmek için kolları sıvadık. Tarım Bakanımız, Sayın Hemşerimiz İbrahim Yumaklı Beyefendinin özel izinleriyle, bakanlığın özel izinleriyle getirmiş olduğumuz, yurt dışından getirmiş olduğumuz fidanları şu anda toprakla buluşturuyoruz. 2 sene önce böğürtlen dikimine başlamıştık. Böğürtlen ve ahududu dikimine başlamıştık. Bu sene 15 ton civarında bir böğürtlen hasadımız oldu. 2 sene içerisinde bu sayıyı 80 tona ulaştırmayı planlıyoruz. Yurt dışından getirmiş olduğumuz bu fidanın özelliği hem Haziran ayında hasat etmemiz hem de Ekim ayında hasat etmemizdir. Normalde Türkiye'deki hasat süresi, hasat ayı Ağustos'tur. Ahududu ve böğürtlen üretimimiz bu sene itibariyle 40 dönüme ulaştırmayı planlıyoruz. Dikimlerimiz devam ediyor. 6,5 dekarlık bir alanda böğürtlen dikimini tamamlamıştık. Ondan bu sene hasadımızı aldık. Şu anda 40 dekara tamamlıyoruz. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın yeni geliştirmiş olduğu, yeni başlatmış olduğu sözleşmeli üretim modeliyle ürettiğimiz tüm ürünleri Ankara'da bir firmaya göndereceğiz.
Eskiden biz ormanlarda hayvanlar falan güderken girdik böyle yani. Bu kadar detaylı bilmiyorduk. Dikenli olurdu ama bu kadar kıymetli olduğunu bilmiyorduk. Şimdi tarlalara dikiliyor, çok kıymetli hasat yapılıyor. 60, 70, 80 kilo günlük kişi başına toplanabiliyor yani.
O cins daha yok. Toplan hadi, toplan toplan hadi. Anam anam, siz buraya çekmemişsiniz ki asıl meyve bile buradaymış.
O zaman sen yeme.
Bunu mu beğenmedin sen?
Ver bakalım. Aşağıdakini yedim.
Al bakalım şunu iyi bakayım. Nasıl beğenmedin?